Herkese merhaba arkadaşlar.
Sapıkız ha.
Bugün belki de yeni bir seriye başlayacağız. Emin değilim bunu seri yapmaktan. Değer mi serisi yani? Bunu söylemeden önce yanında Doğanay ve Volkan var. Hoş geldiniz. Eşlik ediyorlar yani videoya.
Oley! Hoş bulduk.
Bugün Yakuza eldiven kasasını açacağım. Hani almaya değer mi değmez mi? Hani ben çünkü böyle bu tarz şeylerin videolarını hep arattığımda bulamıyorum genelde. Yeni bir şey çıkıyor. Artık kimse videosunu çekmiyor eskisi gibi. O yüzden bu açığı doldurmak için ben çekeceğim videoları. Artık bakalım tutar mı tutmaz mı? Yakuza eldiven kasasından bakalım nasıl bir eldiven çıkıyor göreceğiz. Alıyorum şimdi bir tane. Bundan bu arada üç veya yedi günlük çıkıyor. Yani sınırsız çıkmıyor. Ve sadece jetonla alınabiliyor. Bir tane aldım. Bakalım nasılmış öğreneceğiz. Bir açıp bakalım. Neye geldi?
Açıp bakayım.
De- David King'e geldi. Kullanmıyoruz ama öğreneceğiz şimdi bakalım. Belki kötüdür. Açmayız gerisini. Ha. Yani yani ortalama ne böyle çok kötü de diyemem. Çok iyi de diyemem. Dur bakalım bir tane daha açalım. Oyunda inşallah kullandığım bir karaktere çıkar da size gösterebilirim. Bir tane daha açtım. Demir Erez'e çıktı, eyvah eyvah. Bir tane daha açtım. Şamil'e geldi. Oğlum bir tane Zeynep ve Elena'ya lütfen. Neyse gelmiyor. O zaman o karakterleri alacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam. Yani gerek var mı? Bence yok. Almanız ama yine de şey yapma yani. Öyle jetonunuzu harcamanızı tavsiye etmem. Ama yine de oyunda göreceğiz. Onun yerine şey alabilirsiniz. Ya ben örümcek kasası alıyordum şahsen. İçinden Z P çıkıyor, yıldız çıkıyor falan. Daha mantıklı. Buradaki en mantıklı şey o yani burada. Ama hiç ekstranız yoksa sınırsız şunu deneyebilirsin. yüz jetonu sınırsız korku ekstra kasası. Neyse ben amaç eldiveni göstermekti. Daha fazla boş yapmadan eldiveni gösterelim oyun içinde.
Bo boş yapma.
Evet, yeterince boş yaptık. Yani oy-, oyun içinde bu şekilde kırmızı, beyaz ve siyah
Bomba bölgelerini koru.
Selamun aleyküm gençlik.
atları aleykümselam.
Moruk matematikten doksan bir almışım. Çok mutluyum. T K atacağım, izle.
İzliyoruz hadi bakalım.
Sakın tava basma Joyella.
Bastım, ne var? Ha tamam. Yani dediğim gibi on üç jeton yani bir deneyin. Hani on üç jeton yani isteyen alabilir ama ben almam yani şahsen. İyi, çok iyi bir eldiven olsaydı açmaya devam ederdim zaten. Elena ve Zeynep'e çıksın diye. Ama aman aman bir eldiven değilmiş. Veya sınırsız olsaydı denerdim.
Bir kişi kaldı.
Sınırsız da vermiyor zaten.
Korku eldiveni daha güzel.
Yani o daha güzel. Hareketli zaten.
Onu nereden çıkartıyoruz bu arada? Bilgi ver videoda.
O şu an sadece pastan ye-, çıkıyor yani hani.
Ha.
Hem eldiven tanıt hem rekabetçi maçı atmış olan. Yani videoyu bu şekilde çekeceğim yani. Bayağıdır rekabetçi videosu vesaire atmıyorum.
Ay çok heyecanlıyım, video çıkıyorum.
Hatta yılı olmuştur değil mi? Ben böyle maçı atmayalım.
Nerede lan bu? B'de B'de. B'de.
Zula kazandı.
Aga bu adamın sesini nasıl kısabilirim mesela? Çok kıstım zaten.
Bomba bölgelerini koru.
Çok geliyor ya.
Bunu da tamam.
YouTube Joyella hemen ben de yapayım falan ya.
Arkadaşlar çok gereksiz bir bilgi vereceğim size.
YouTube Joyella.
Şu anda videodasınız, haberiniz olsun.
<laughs> Ay.
İki kişi tam kafadan.
Bu eldiven vurduruyor falan Zula terimleriyle arkadaşlar, eldiven gücüme güç katıyor adeta falan öyle diyorlar ya videolarda.
Gücüme güç.
Evet, e, bu eldiven vurduruyor arkadaşlar.
Üç kişi kelle avcısı.
Tövbe.
Öyle bir şey yok tabii ki, eldiven boyunda bir etkisi yok bilmeyenler için.
Bir kişi kaldı.
Hayır. Vurduruyor derken eldiven ne- neyse.
Neyse.
Zula kazandı.
<laughs> Eldiven neyse.
Anlamadım mı sana? Anlamadın mı?
Anladım oğlum, anladım. <laughs> Allah anlamadım mı diye çıldıracağım ama.
Bomba bölgelerini koru.
Yeah boy. <laughs>
Bu arada arkadaşlar e, Zula Tıbır şeyine başvurmuştum. O onaylandı. Ama nasıl olacak ne bitecek hiçbir bilgi verilmedi, bilmiyorum yani, göreceğim. Şu anda Nono Live'da yayındayım her akşam. Onun dışında YouTube'a da zaten ara ara video atıyorum. Çok sık olmasa da. Genelde fragmanı atıyorum zaten. Ama bu Zula Tıbırlıktan sonra kasa ve bu tarz içerikler atmaya başlayacak gibiyim. Ki atmam lazım yani. Yo, girer girmez bir başta atarım belki Aysel ya, duruma göre.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu sıra çakma mı diyor lan o? Bu sesin gelmiyor ha konuşuyorsan. Şimdi konuşmuyorum diyecek dedim.
Konuşmayın.
Şimdi konuşmuyorum diyor.
Tam kafadan.
Uy, o eldiven adeta arkadaşlar eğimimi kilitliyor. Aman Allah'ım.
Uya.
Allah'ım şuna bakın, ben vurmuyorum arkadaşlar, eldiven vuruyor.
İki kişi kelle avcısı. Bir kişi kaldı.
Uya.
Uy. <laughs>
<laughs> Uya.
Zula kazandı.
Ya. Ambra.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum kanser ya. O, o, o çocuk mu Volkan acaba konuştun? Vardı ya bir.
Yok, bu başka Taha'ymış kanka.
Tam kafadan.
Ana, hangini vuracağım?
Bir kişi kaldı. İki kişi. Zula kazandı.
Örümcek kasasından da sırası çıkıyor mu lan?
Yok, otuz, otuz günlük çıkıyor en fazla.
Bomba bölgelerini koru.
Evet.
Kötü de. Ya keşke sınırsız çıkma ihtimali bir kasa ekleseler daha iyi olurmuş.
Evet.
Ama o kasa yine bana ilaç gibi geldi. Hani Z P'de çıkıyor ya. Az da olsa beni biraz toparladı oyunda.
Aa.
Mid girdi mid.
Bir kişi kaldı.
Mit mi kaldı? Hı. Ha, buradayım.
Zula kazandı.
Uf. Whoops abinin instasını bulamadım.
Neyse.
Ben de D C'ye katılacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Ha, biz D C'de değiliz ama T S'deyiz.
Biz fakiriz. Ne alaka lan?
Ama senin için D C'ye de gireriz ya.
Oo.
Yani. Ki D C'nin zaten ses kalitesi daha iyi şu an.
Boş yapıyor.
Eskiden değildi aslında da sonradan düzeltmişler.
Tam kafadan.
Abi pompalı ne ya?
Bir kişi kaldı.
B girdi. Kaşındı aga bu kaşındı.
Mitte adam mitte.
Ya ben bu eldivendeki şeyi sevmiyorum ya. Üstünde plastik bir şey var ya en üstünde.
City bizim base.
O benim hoşuma gitmiyor niyeyse.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Niye gitmiyor çünkü?
Bu eldiven ilk çıktığında mor bir eldiven vardı, hatırlıyorsunuz mu? Oyunda vermişlerdi herkese birer günlük mü, üçer günlük mü?
Ben bilmiyorum.
O eldiven çok güzeldi ya. Do- şeyle çok güzel uyuyordu, dolunayla.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Ben I don't know Tarkan. I don't know.
Nerede?
Zula kazandı.
Ha tamam.
Bomba bölgelerini koru.
E, alttan hızlı biten maç oldu.
Bir günü
Videoya şey oldu hani çok uzun olmuş olmayacak.
sıkılmayacaksınız.
Evet, sıkılmayacak. Hızlı hızlı vuruyoruz, bitiyor işte arkadaşlar. Allah'ım da double door'muş. Arkadaşlar bahsedeyim tekrar. Ben her akşam Nonolive'da yayındayım. Bunun videosunu yapmıştım ama pek takan olmadı. Pek gelen yok. O yüzden bu videoyu gördükten sonra gelirseniz güzel olur yani, iyi olur.
Zula kazandı.
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi olur. Nonolive'ı Play Store'da indirmeniz gerekiyor. Telefondan üye olunuyor. Bilgisayarda olmuyor. Yani orada üye olup sonra bilgisayardan Q R kodu okutup o şekilde giriş yapıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Yani bir defa yapıyorsunuz bunu, ondan sonra full bilgisayardan giriyorsunuz zaten.
Yani emin olun. Yani No Live'a geldiğinizden pişman olmayacaksınız.
O sıfır ölüm mü?
Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben fazla izleyici olmadığı için hani buradaki sözleşmem fesholabilir. Yani gelirseniz bayağı iyi olur yani. <laughs> Daha nasıl söyleyeyim yani, bayağı iyi olur.
Destek.
<laughs> Çok iyi.
Bizim de öyle olacak o zaman.
Ama işte ben itiraz ettim ya şey, yani niye öyle diye, herhalde ondan bir kontrol yedim. Para eksik muhabbeti var diye. Neyse. Arkadaşlar eldiveni gördünüz. Son bir kez şöyle de göstereyim. Yani eldiven bu, değer mi değmez. Şu ya bak mesela paintball eldiveni var kasası. Bu çok daha iyi bence bundan. Şöyle bakın. Bak şey yok. Üstündeki plastik yok. Benim hoşuma gidiyor. Bu da yani şunu alacağını şu daha iyi. Şu imha motorcu eldiveni bence daha hoş. Yine siz bilirsiniz.
Aynen.
Bu neye gider?
O yüzden daha...
Tür- Türkiye desenli silahlara falan gider belki ama süreli yani. Sınırsız değil. Sürekli jeton harcamak zorunda kalacaksınız. Değmez yani.
Evet.
Joyella.
Efendim.
Hadi.
Ha. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Whoops bekletmeyin. O da gece var diyorsun, işe gidiyor falan.
Ağlıyor biraz ya.
Biraz boş yani. <laughs> Bu videoya yani ben boş bile olsa S A yazın, ne haber yazın, bir yorum yazarsanız iyi olur.
Mas yazın.
Hani videonun öne çıkması için iyi oluyor yani. Sadece like atıp veya dislike atıp geçmeyin. Yani yorum atarsanız iyi olur. Abone olursanız iyi olur. Yine o, <laughs> o da iyi olur. Videonun teması iyi olur.
Dislike dislike atıyorsunuz ya.
Ka- katılamasın çok iyi olur.
Dislike, dislike attık diye yazın bari yoruma.
Evet, yoruma dis- dislike atanlar dislike attığını belirtsin. Biz de ona göre ayıklayalım. <laughs> Ayıklayalım. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Over the edge.